Evet, size kalmış bir şey. Aynı ayarda.
Maşallah.
Hoş geldin.
Hoş.
Tamam, aynı yerde yine. Burası nerede? Ben de ona bakıyorum.
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün yine videonun başlangıcını kendi yerimde yaparak hep birlikte geçeceğiz. İzmir Buca Kaynaklar Kurban Pazarı'nda arkadaşlar. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi Buca Kaynaklar Pazarı'nda bize filleri hatırlatacak kadar büyüklüğünde danalar vardı arkadaşlar. Onların bilgilerini alıp sizlere aktaracağız inşallah. Fiyat konusudur, kilosudur, yaşıdır. Onların hepsini alıp size aktaracağız. Ve arkadaşlar çok keyifli bir video bizi bekliyor. Fazla da uzatmayacağım biliyorum. Hep birlikte heyecanlandık videoya geçmek için. Çünkü o devasal danaların bilgisini almak heyecan verici. Bence gerçekten heyecanlanıyorum ben kendim olarak. Sizler de inanıyorum ki heyecanlanıyorsunuz. Ve arkadaşlar videomuza geçmeden önce de sizlerden ricam kanalımıza abone olarak bizleri desteklemenizdir arkadaşlar. Bu nasıl bir fayda sağlayacak bize? Daha fazla kitleye hitap edebilmemiz için arkadaşlar. Yani gittiğimiz bir yere veya gittiğimiz bir pazara arkadaşlarımız hemen şunu soruyor. Kaç bin abonem var? Ona göre muamele ediyorlar diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden bizi diğer insanlara, diğer arkadaşlara karşı işte bizi ezdirmezseniz sevinirim arkadaşlar. Yine de vermiş olduğunuz desteklerinizden dolayı canı gönülden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım. Şimdi hep birlikte geçelim İzmir Buca Kaynaklar Kurban Pazarı'na. Evet değerli dostlar. Burada tuzlama yapılıyor. Bu hayvanlar Göle'den gelme. Ardahan Göle. Evet, aradığımızı bulduk değerli dostlar. Hep hayalimdi göle malını görmek. Göle malını görmek için göle gitmek istemiştim ama göle malları ayaklarımıza geldi arkadaşlar. İzmir Buca'ya gelmiş. Evet, selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abi.
Başta hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Siz hoş geldiniz.
Ardahan Göle'den geldiniz abi.
Evet abi, doğrudur. Ardahan Göle'den geldik.
Kusura bakma biraz zoraki oldu ama senden bilgi almak istedik.
Yo, estağfurullah abi.
Çünkü hep hayalimdi göle gidip böyle malları çekmek.
Tabii abi, bilgi verelim abi.
Hazır Göle'nin malları İzmir Buca'ya gelmişken bilgi alalım.
Evet abi.
O da bizim en doğal hakkımız diye düşünüyorum abi. Alıp vatandaşlarımıza aktaralım.
Öyledir abi, doğrudur. Bu pazarda zaten bizden başka Göleli de yoktur abi.
Bir siz mi varsınız abi?
Abi. Efendim biz varız abi, evet.
Abi kısacası bir kendini bize tanıtsan sevinirim abi. Çağrı kardeşimiz kimdir?
Ben
Ne zamandan beri bu işi yapıyor?
abi biz normalde babam 25 yıldır bu işi yapıyor.
Evet.
Ben üniversite öğrencisiyim. Kars'ta üniversite okuyorum ben.
Yazdan yaza geliyorum işte bir aylığına burada. Hayvancılıkla uğraşıyoruz böyle burada.
Evet.
Bakıyoruz, satıyoruz abi. Her sene geliyoruz biz buraya.
Evet abi. Her sene geliyorsunuz.
Her sene geliyoruz abi.
Yaklaşık kaç senedir buradasınız abi?
Abi yaklaşık ya babam 20 yıldır burada. Ben de 6. yılım abi. 6 yıldır ben de geliyorum.
20 yıldır yani buradasınız siz. Buraya hayvan getiriyorsunuz Buca kaynaklara.
Evet abi.
Ve güzel de mallar getirmişsiniz abi. Ve işi de hakkıyla yapıyorsunuz.
Ha, öyle abi ya biraz öyledir.
Gerçekten yani kimse bu sıcaklarda kolay kolay hayvana tuz vermez.
Bu hayvanlar burada.
Siz ete lezzet olsun diye tuz veriyorsunuz herhalde.
Ha, ete lezzet olsun diye abi.
Kaç danayla geldiniz abi?
<laughs> Abi biz buraya 54 tane hayvanla geldik. Düvemiz de var, danamız da var, karışık.
Karışık olmak üzere.
Evet, 24 tane danamız var, 30 tane de düvemiz var abi.
Evet. 24-30. Peki abim, danalarımız maşallah devasal.
Evet abi.
Yani bizlere Allah nazarlardan saklasın arkadaşlar.
Öyle abi ya bunlar
Hep birlikte bir maşallah çekelim.
yaylım hayvanı abi.
Fili anımsatıyor ve hatırlatıyor diyebiliriz abi.
<laughs>
Elinize sağlık. Kaç aydır bunları besliyorsunuz abi?
Abi biz bunları tam bir yıldır besliyoruz.
Bir yıldır besliyorsunuz.
Evet.
Gölenin çayırlarında, Gölenin yaylalarından kopup gelmişler bunlar.
Gölenin çaylarında abi. Evet abi yaylım hayvanı. <laughs> Öyle abi.
Şimdi kardeşim buradan hayvanları çeke çeke gidelim. Özellikle görselini alalım arkadaşlarımıza. Ondan sonra fiyat aralığına gireriz, kiloya gireriz. Abim Göle'den geldi dedik bu hayvanlar. Göle'de bunlar neyle beslendi abi?
Abi bunlar gölede arpa ezmesiyle beslendi abi.
Evet.
Arpa bizim orada kırma derler buna. Hani evet abi arpa kırmasıyla beslendi.
Arpa kırması.
Yani küspe yememiş hayvanlar. Hayvanlar yani tam etindedir, şiş değil. Yani yağ oranı bunlarda genelde daha az olur abi. Öyle işte bir yaylım hayvanı. Zaten belirli bir zaman yaylımda abi. Otlatıyoruz. Ondan sonra zaten kar, kış, göle Ardahan.
Aynen. Besiye alıyorsunuz.
Olmazsa olmaz. 1-2 metre zaten kar yağıyor abi. Ondan sonra besi alıyoruz abi. Arpa kırmasıyla.
Besiye aldıktan sonra değerli dostlar, bu lafını bölüyorum balla özür dileyerek.
Önemli değil abi.
Arkadaşlar besiye aldıktan sonra artık Kars'ta, Ardahan'da bahar geldi, kurbana yetişsin veya yeşilini alsın diye bir şey yok. Çünkü oralara daha yeni yeni bahar geliyor. Eğer biz baharın otlarını yedirirsek bu hayvanları besiye çekemeyiz.
Ha, evet abi öyle.
Kurbana da yetiştiremeyiz değil mi abim?
Evet abi. Bahar ayında zaten yaylım olduğu zaman hayvan etinden düşer.
Buyur abi, sen ne diyecektin? Düşer aynen.
Evet zaten şu an halen daha bahar gelmemiş. Yine orada montla geziyoruz abi.
Bahar gelmemiş. Aynen.
Öyle abi.
Şimdi hayvanlar değerli dostlar, şöyle hem hayvanları gösterelim de konuşalım. Yeşil yediklerinde, yeşil yani taze yeşil, daha yeni yeni otlar yeşerirken kilo kaybına uğruyor. Hayvan içini temizliyor. Ondan sonra arkadaşlar hayvan otlar biraz daha kartlaştırdığında hayvan kan yapıyor. Otlar kuruduğu zaman, tohumladığı zaman da hayvan o kanı ete çeviriyor. Değil mi abim?
Doğrudur abi.
Yani bunlar da bu var. Her şey mevcut.
Bunlar da bu var. Evet abi her şey mevcut.
Abi danaları bitirdik. Danaları artık şöyle bir görselini alalım. Abi danalarımız kaçta başlayıp kaçta bitiyor? Fiyat aralığı nedir?
Abi danalarımız 110'dan başlıyor. 145'e kadar yolu var abi. 145'te bitiyor.
110'dan başlıyor, 145'e kadar yolu var.
Evet abi satıyoruz abi. Yani yaklaşık 10 tane dana da satmışız. Yani 5-6 gündür buradayız.
5-6 gün oldu geleli.
Evet.
Kaç saatte geldiniz abim?
Abi bir 35 saatte geldik. 1650 kilometre.
35 saatte geldiniz, 1650 kilometre.
Evet.
Şimdi kardeşim ben buraya çıktım, cesaret ettim. Ama ben sana soru soracağım. Sen bana cevap ver abi. Ben arkadaşlara bilgi vereyim.
Abi dinliyorum abi.
Abi fiyat aralığı 45'e kadar var dedik. Peki baskül satışı var mı?
Abi bizde o yok ya. Zaten biz o
Baskül yok. O zaman kilograma da girmenin bir anlamı yok. Şimdi düvelere geçelim değerli dostlarım.
satış yapsaydık buraya gelmezdik abi.
Maşallah. Balık gibi dedikleri bu olsa gerek ya.
Bu double kilo abi.
Evet. Kardeşim geçtik düvelerin başına.
Bunlar da bizim ceylanlarımız.
Evet abi. Düvelerin başına geçtik. Bunlar düve dedik. Hiç doğum yapmamış hayvanlar arkadaşlar. Düve demek bilmeyenler için dillendiriyoruz.
Evet abi.
Abim bunlarda kapak sorunu falan var mı?
Abi bunlar da kapak sorunu olmaz. Biz Ardahan'dan buraya, yani Türkiye'nin diğer ucundan bu ucuna geldik abi.
Evet.
Hani o riski biz göze alamayız.
Kapak sorunu yok dedik.
Kapak sorunu olmaz abi.
Peki bunların gebelik durumu nedir?
Abi gebelik testini biz zaten gelmeden bir hafta önce hepsini hallediyoruz. Baktırıyoruz. Veterinerler çağırıyoruz. Hepsine baktırıyoruz. Aşıları falan her şeyi tam abi.
Evet.
Küpelerinde sıkıntı olmaz. Kapaklarında sıkıntı olmaz.
Danalar için de aynı şey geçerli arkadaşlar.
Danalar için de aynı şey geçerli abi.
Danaların aşıları falan yapılmıştır.
Evet.
Kapakları atılmıştır. Yani kurban olmaya hazır ve müsait.
Evet abi.
Evet abim gerekli bilgileri aldık. Sende baskül yoktu. Fiyat aralığını abi şey yapalım. Düve fiyat aralığı nedir? Onu unuttuk.
Düve fiyat aralığı da abi 55 ile 80 bin arasıdır.
55 ile 85 arası.
80. Evet abi.
Abi çadır numaramız kaçtı?
Çadır numaramız 4 abi.
4. Abi bize bir telefon numarası verir misin?
538 244 80 45.
Bütün Gölelilere selam olsun. Özellikle Ayhan abim sana selam olsun.
Aleyküm selam abi.
Evet arkadaşlar, bir sonraki çadıra geldik. Diğer arkadaşımızda genelde yani %90'ı kadar simentel vardı. Ama burada bir şarole var. Şimdi bunların bilgisini de alacağız inşallah abimizden. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abi.
Abi isim neydi?
Erkan Yüksel abi.
Erkan abim. Abim hoş geldiniz.
Evet abi.
Safalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Sizler de hoş geldiniz.
Nereden geliyorsunuz abi?
Kars Sarıkamış'tan.
Kars Sarıkamış'tan.
Evet abi.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abim kaç gün oldu geleli?
9 gün. Evet.
9 gün oldu geleli. Kaç hayvanla geldiniz abi?
Evet. 46.
46.
Evet abi.
Türkiye'nin Diğer ucundan bahsediyoruz, Kars'tan.
Evet.
Abi 46'nın kaçı erkek, kaçı düve?
Aynen öyle. 8. Full erkek.
Full dana.
Evet, full dana.
Kaç satıldı abi?
8.
8 adetimiz satıldı.
Evet abi.
Abi malların güzel maşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Süper. Şimdi kimsenin aklına bir şey gelmesin değerli dostlar. Bu mallar Kars, Ardahan, yani Doğu Güneydoğu, Doğu Anadolu'dan gelme.
Kars Sarıkamış. Evet.
Şimdi arkadaşlar orada sılaj, turşu, şu bu yok. O yüzden bu mallar kesinlikle doğal diyebiliriz.
Aynen öyle.
Herhangi bir şişirme mişirme yok.
%100 doğal.
Sadece ırklarından dolayı ve bakımlarından dolayı bu kadar şişik görünüyorlar.
Doğrudur.
Değil mi abim?
Doğrudur abi.
Abi Şarole mi bu?
Evet, Şarole.
Abi kusura bakma, büyükbaş konusunda biraz acemiyim ama size biraz zorluk çektirebilirim.
Yok. Tabii buyurun.
Abi kaç kilo gelir bu?
1 ton 122 kilo.
1 ton 122 kilo.
Evet abi.
Maşallah. Abi fiyatımız ne?
Ece kart. 185.
185.
Pazarlık payımız da var. Böyle başlıyoruz.
Pazarlık payımız da var.
Evet.
Maşallah. Bu ayakta olmuş olsaydı süperdi. Gerçeği videonun başında çektik. Peki abim fiyat aralığımız nedir?
60 ile 185 arası.
60 ile 185 arası.
Evet abi.
Kaç ırktan oluşuyor senin hayvanların abim?
Vallahi o kadarını es geç orayı dayı.
Esin geçelim.
<laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar genelde melez olduğu için şimdi kaç ırktan oluşuyor abimiz kaç ırkla melezlenmiş anladı.
Heh.
Arkadaşlar Charolais, Simental, Montofon melezleri bunlar.
Aynen bu.
Şimdi bir de şunun etkisi var. Hayvanlar niye bu kadar büyük? Niye bu kadar kilolu?
Özel besin.
Arkadaşlar bunlar bir de melez azmanları.
10 ay 10 ay besin.
Melez azmanları olduğu için hayvan büyük olmuş oluyor ve kiloya gelmiş oluyor değerli dostlar.
Evet.
Melez azmanları bütün ırklarda, bütün hayvanlarda büyük olur. Şu danalarımıza ne istiyoruz abi?
Bu danalarımıza 165 ile 155 arası.
165 ile 155 arası.
900-950 kilo arası.
900-950 kilo arası.
Aynen.
Arkadaşlar herhangi bir kesme falan olmayacaktır videoda. Sizin de bildiğiniz gibi ben bütün videolarıma doğal olarak atmaya özen gösteriyorum.
Boydan, irilikten.
Abi yavaş yavaş ilerledik hayvanların içerisinde. Yavaş yavaş hayvanlar ufalıyor. Değil mi abim benim?
Aynen öyle abi.
Ve Holstein var değerli dostlar.
Hoş Montofon.
Aralarında Holstein melezi. O da bizim yerli ırklardan melez. Abim rahatsız ettim, kusura bakma.
Estağfurullah.
Hakkını helal et.
Estağfurullah, ricam olur, helal hoş olsun.
Şimdi amacımız hizmet sunmak. Ve hizmeti sunarken de arkadaşlar bütün samimiyetimle söylüyorum.
Teşekkürler.
Herhangi bir kesmedir, şudur budur. Ben olduğu gibi bilgileri alıp sizlere aktarıyorum. Abim eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Olması gerekenler söylendi. Sizlere ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler abim. Peki abim kesimi nasıl yapıyorsunuz? Kesim sıkıntısı oluyor mu burada?
Kesim yok. Kesimhanemiz var burada şeyde. Hijyenli bir şekilde, düzenli bir şekilde, doğalı bir şekilde hayvanlarımız kesime ulaşıyor.
Belediyenin.
Kaç aydır bunlar sende abi veya bir yıl mıdır?
Kaç aydır? Hayır, 2 yıl. Yani şeyden benden, yani yavrudan beri bende, buzağdan beri bende.
Buza. Sütten kesildiği gibi siz alıyorsunuz.
Sütten kesitten beri bende. 2 yıl yaylayı görüyor. İkinci yıldan sonra besiye girip buralara kadar ulaşıyor.
Yani yaylada kemik yapıyor. Ondan sonra besiye giriyor. Bir dahaki yaylaya gidemiyor çünkü artık zaman yetmiyor.
Aynen, ondan sonra yetmiyor, buraya geliyor.
Ondan sonra buraya geliyor.
Aynen abi.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Abi gitmeden önce de şu danaya baktım. Herkes de büyük ihtimal gördü ve gören arkadaşlarımız da ya Ceyhan şu numarayı alsaydın ne olacaktı diyorlar şu anda. Abim bize bir telefon numarası ver.
542 746 43 73.
Evet abi. Arkadaşlar bu dananın hatırınadır bu telefon numarası. Herkes merak eder biliyorum. O yüzden bu telefon numarasını aldık. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Abim hoş geldin. Sen de hoş geldin. Muş'tan gelmişsin.
Bulduk. Evet.
Muş 49 gördük abi.
Evet, doğru.
Safalar getirdin abi.
Allah razı olsun.
Abi seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Selim Nabız, Muş Malazgirt'te oturuyorum. Hayvanları getirdik kurbana.
Oradan getirdiniz buraya.
Bekliyoruz. Evet, doğudan getirdik. Müşteri bekliyoruz.
Malazgirt'tan getirdiniz.
Evet.
Müşteri bekliyorsunuz abi. Kaç
Hayvanlarımız kaliteli, temiz yem, yayla.
hayvanlar belli kaliteli yaylamalı ve bir o kadar da güzeller arkadaşlar.
Evet.
Ve her bütçeye uygun burada hayvan var diyebiliriz abi.
Doğrudur. Aynen öyle.
Muş'tan buraya kaç hayvanla geldin abi?
Valla 28 tane hayvan getirdik.
28 adet hayvanla geldiniz.
Evet.
Dana mı düve mi abi?
Dana.
Dana. Abi peki hayvanlarımızın fiyat aralığı nedir?
Valla fiyat şimdi vatandaşa ağır geliyor ama biz bu fiyatı koymadık. Bizde yün yem 400 lira, saman 5 lira çıktı.
Evet.
Yer parası 30 lira, çadır kirası 10 lira. Kafada 120 lira bizim masrafımız var.
Evet.
Vatandaş da doğal olarak geliyor, pahalı görüyor. Halbuki pahalı değil.
Evet.
Biz dana başına 2 lira 3 lira kazandık, vallahi bereket versin. Onun dışında gerçekten kazancımız yok.
Şimdi insanlarda alım gücü yok. Şimdi abi hayvanların içinde bir gezelim.
Gezelim. Evet.
Bakalım neler bizi bekliyor, ne var ne yok abi.
Evet.
Şöyle hayvanları çekelim. Hayvanlar yaylımdan geldi değil mi abi?
Evet. Muş'tan Malazgirt, Karakaya köyünden gelme.
Malazgirt. Malazgirt'in neresinden abi?
Karakaya'dan.
Karakaya'dan.
Köyde. Evet.
Maşallah.
Bizim oranın yaylaları menşur, suları menşur.
Hayvanlar güzel.
Bu hayvanın eti yiyen bir daha ister. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
Her zaman.
Sadece malımdır değil, oranın havası farklı bir şeydir. Kekiğinden tut, değişik değişik otları yiyor. Hayvanlar hepsi sağlık açısından çok güzel bir besi yapılmış. Onun için tercih.
Abi kaç senedir geliyorsun buraya?
Valla 23 senedir kurban işi yapıyorum.
Hep buraya mı geliyorsun?
Yok, bu kaç senedir buraya geliyorum. Daha önce de Beyaz Evler'deydim. Bizim çeşitli yerlerine gidiyoruz. Nasibimiz.
Gaziemir Beyaz Evler'de.
Evet.
Hep oradaydım. Bu sene de buraya geldik. Nasip oldu.
Bu sene ilk geldim buraya.
Evet, bu sene geldim.
Buradan da arkadaşlar beyaz evlerdeki abimizin müşterileri falan varsa bu video aracılığıyla inşallah gelirler buraya.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Abi anladığım kadarıyla müşterilerin malın lezzetine geliyor, etin lezzetine geliyor.
Bekler müşterileri. Aynen, aynen öyle. Söze inandıkları insanlara gelir, güvendiği insanlara gelir. Ben buna eminim. İnşallah Allah'ın izniyle telefonlar olmayan arkadaşlarımız YouTube'da bizi görüp de bize ulaşacağına ben inanıyorum.
İnşallah abi.
Canı çünkü
Peki abi fiyat aralığımız nedir?
fiyat ortalama 55'ten başlar tabi 90, 100, 105'e kadar fiyatlarımız çıkıyor. Tabii ki.
55 ile 105 arası değişmekte fiyatlarımız.
Aynen değişen fiyatlarımız var.
Mallarımız mondofon, simentel melezleri, akbaşlar, yerli yerli mallarımız var.
Simental, evet. Doğru. Yerli mal, evet yerli mal.
Yani eti lezzetli olan mallar abi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Abim şimdi abilerimiz, arkadaşlarımızın sana ulaşmaları için bizimle bir telefon numarası paylaşır mısın rica etsek?
Tabii ki seve seve 0533 090 18 52.
Abi teşekkür ettik.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık diyoruz. Bütün eş, dost, müşterilerimiz, vatandaşlarımız ayrım yapmaksızın bekliyoruz.
Teşekkürler abi.
Telefonlarımız 24 saat açıktır.
Teşekkür ettik abim. Hayırlı bereketli akşamlar olsun.
Saygılar, saygılar. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Zamanını aldım, hakkını helal et.
Allah sen de hakkını helal. Allah herkesin işi rast getirsin.
Helal olsun.
Rabbim utandırmasın.
Amin inşallah.
Kimse yemeği boşa gitmesin.
Amin.
Saygılar.
Eyvallah.
Kendine.
Evet, kaynaklarda arkadaşlar olan malları çekmeye çalışacağız. Maşallah iştahlı iştahlı yiyor. Abi hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz abi?
Hatay.
Hatay'dan. Ay, başımızın üstüne geldiniz abi. Sizde simentel düveler var ve yerli ırklar var değil mi abi? Karışık ırklar var. Holstein, mondofonlar. Abi şu danaların fiyatları ne sizde abi ya?
Bunlar abi 70 lira.
70 lira.
Evet.
Çadır numarası 13 mü sizin?
33.
33. Maşallah. Abim danamız kalkmış ayağa.
Ha, bu Tosun Paşası yani bu Buca kaynaklarda bir numara şampiyon bu.
Kaç kilo yemiyor abi bu ya?
Abi bu normalde günlük 12 kilo yem, 5 kilo da saman yiyor.
Evet değerli dostlar, şu dananın da bilgilerini alalım. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin kardeşim.
Abi sizler de hoş geldiniz. Hayırlı bereketli akşamlarınız olsun ve pazarlarınız olsun.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz inşallah abi.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Allah şükürler olsun abi. Sizleri gördük, daha da iyi olduk. Abi sizi bir tanıyabilir miyiz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben Muş Malazgirt'ten Ayhan Huylu ismim. Muş Malazgirtliyim. Yaklaşık 13-14 senedir kurbana geliyorum. Bu işi yapıyorum.
Kardeşime söyleyeyim. İşimiz bu yani. Çiftçilik yapıyoruz.
İşimiz kurbancılık.
Evet, kurbancılık.
Kaç senedir geliyorsun buraya abi?
14. seneye girdi.
14. sene girdi.
Evet.
Kaç hayvanla geldin abi?
Kaç hayvandan? 60.
60 malla geldin abi.
Evet. Her sene de 50-60 sene getiriyoruz.
Dana düve karışık mı? Dana tek mi abi?
Karışık abi. Dana düve karışık.
Karışık.
Evet.
Abim senden bir ricam olacak. Seni biraz yoracağız.
Buyur kardeşim.
Hakkını helal et.
Estağfurullah.
Abi şu danamız kaç kilo?
Estağfurullah kardeşim. Buyur. Bunun canlı kilosu abi 1 ton 350.
1 ton 350 kilogram.
Evet. Evet. Kilogram evet.
Yaşı kaç abi?
Canlısı 4. yaşına giriyor.
4. yaşına girdi abi.
Evet. Şu an 3 yaşında 4'e giriyor.
Şu an 3 yaşında maşallah var.
Yani 4'ten ay alıyor.
Yüzde kaç randıman verebiliriz abi buna?
Yüzde kaç? %63'ün üstündedir abi. Evet.
%63'ün üstünde.
Evet.
Yani kaç kilo et yapar?
Kendi ev malımız olduğun için biz biliyoruz. Bunun verecek abi 550-600 arası karkası var abi bunun.
Karkası.
Evet.
Abi kaç para istiyoruz buna?
Buna biz 174 lira diyoruz. Pazarlık payımız var abi.
174 lira diyoruz.
Evet.
Pazarlık payımız var.
Yani şöyle söyleyeyim. Pazarın hemen hemen en büyük danası.
Abi bu pazarda çok büyük danalar var.
Yok yok, bundan büyüğü yok. Biz bakıyoruz abi. Her sene de buradayız. Pazarın en kim hangi malı getiriyor biz biliyoruz abi.
Gerçek
Haberimiz var yani. Yani bu paşa şu an.
ay bunun bakımı kolay olmamalı ya.
Yani bu, evet, bu tabii bakımı kolay değil.
Maddi durumda bütçe olarak
Bu hayvan günde yaklaşık 15 ile 20 arasında yemiyor.
15-20 kilo yemiyor.
Tabii 20 15-20 arası. Bu yemiyor.
Bırak kalksın mı?
Kaldır abi, bir şey olmaz, kaldır, çek abi.
Maşallah. Arkadaşlar hep birlikte maşallah çekersek.
Maşallah.
Buradaki hayvanlar bana fili hatırlatıyor abi.
Paşa yani, paşa.
Filleri hatırlatıyor.
Evet, paşa abi. Paşa.
Adı Paşa.
Adı Paşa, evet.
Abi diğer mallarımız, düvelerimiz.
Diğer mallar şunlar abi, çekebilirsin abi. 3 kişilik, 4 kişilik, 5 kişilik herkesin bütçesine göre hayvan var.
Her bütçeye göre burada mal var değil mi abi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen abi. Aynen.
Çadır numaramız kaçtı abi?
Çadır numarası 31 abi.
31.
Evet.
Abi mallarımız kapaklı.
Evet. Hepsi kapağını değiştirmiş.
Arkadaşlar
Hepsi gebelik testinden geçmiş. Garantili temiz.
hayvanlar ufak görünebilir ama doğum malı genelde böyle oluyor.
Evet. Evet. Yayla malı.
Yayla malı böyle oluyor.
Bunların eti güzel olur.
Bunlar eti güzel olur.
Bunların eti... Evet. Evet kardeş.
Yani bizim yerli ırklarımız bu.
Aynen öyle kardeş.
Yani fazla da büyümez. O yüzden siz buza olarak görürsünüz ama bunlar kurbanlık.
Aynen öyle kardeş. Yayla malı yani. Besi malı değil. Bizde besi yok yani. Çekebilirsin şöyle abi.
Bunlar da abi yerli danalarımız.
Evet. Dana abi.
Bunlar da yaylı malları.
Aynen yayla malları. 4'er kişilik, 5'er kişilik.
Hayvanı
Öyle yani 4 kişi, 5 kişi, 6 kişi.
yani
Yani herkesin hissesine göre bizde hayvan var abi.
şey de var, 5-4 kişilik dana da var, düve de var.
Evet abi. Dana da var, düve de var abi. Aynen.
Şimdi biz 4-5 deyince benim aklıma paşa takıldı.
Aynen. Evet.
Acaba dedim o kaç kişilik?
Paşa 7 hisse abi.
7 ise.
7 hisse evet. Paşa 7 kişilik abi.
Tabii 7 kişilik artık 7'den sonra yok.
Aynen aynen. Aynen. Yani şimdi biz sana bu danayı diyelim 5 kişi alacak. Yok. Diyecek 6 kişi alacak. 6 kişi de alamaz. Ancak bunu 7 hisse alır. 7 hisse.
Anca 7 kişi aynen.
Evet. 7 hisse. Şöyle.
Abim verdiğim bilgiler için teşekkür ettim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Rahatsız ettik. Hakkınızı helal edin abi.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim.
Bizim amacımız halkımıza hizmet etmek. Siz de vesile oldunuz.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun, teşekkür ederim.
Herkes adına sizden teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Abim bir telefon numarası sizden rica edersek.
500 539 318 59 39 59 39.
Teşekkür ederim abi.
İsmim Ayhan Huylu, Muş Malazgirtliyim. Dediğim gibi 13-14 senedir kurbana geliyoruz. Bu işin yani artık tecrübelisiyiz. Müşterileri de bekliyoruz artık, yani gelsinler artık. Biraz önce gelsinler.
Aynen. Kaç tane sattın abi şimdiye kadar?
Abi şu an 11 tane satmışız.
11 adet sattınız.
Evet. Evet, 11 tane.
Bitecek abi, bitecek. Allah'ın izniyle bitecek abi.
60 tane hayvan getirdik abi. 11 tanesini satmışız.
Abi kolay değil. Şimdi bitecek.
Aynen.
Hemen de bitmez.
Aynen, aynen.
Çünkü bu danaya örnek diyorum 7 hisse bulmak zor.
Aynen. Evet abi.
Zor olmalı. Ciddi para yapıyor.
Evet. Evet. Ya 7 ise dediğimiz fazla da bir şey değil. Yani he, dana büyük olduğu için evet fiyatı biraz şey ama tabii bu da biraz bütçeye bağlı.
Yo, dana büyük. Dana büyük.
Bütçe.
Hissedarlara fazla yük biniyor.
Evet kardeşim. Evet.
Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Abim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı bereketli akşamlarınız ve pazarlarınız olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Abi büyük danaları çektik. Şimdi geçtik ufak düvelere.
Tabii. Hoş geldiniz. Başım gözüm üstünüzde.
Hoş bulduk abim. Nereden geliyorsunuz abi?
Biz Muş Malazgirt'ten geliyoruz.
Maşallah herkes Malazgirtli ya.
<laughs> Aynen öyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Mallarımızı tanıtayım. Biz bunları yaylada işte yaylıyoruz.
Evet abi.
Bunları besi falan çektirmiyoruz. Zaten görünüşte de belli oluyor bu tür hayvanların. Bizim hayvanlarımızda kesinlikle kesinlikle mesela bazen yorumlarda oluyor. Gebedir bilmem ne. Bizim hayvanlarımızda kesinlikle gebelik bir belirtisi yok.
Kesinlikle gebelik yok diyoruz değil mi abim?
Aynen.
Peki neye dayanarak bunu diyoruz abi?
Kesinlikle gebelik yok. Efendim biz bunları misal yüklerken eğer sevkiyatını alırken bunları misal kamyon içinde veteriner geliyor cihazla tek tek kontrol ediyor.
Neye dayanarak?
Hangisi gebe hangisi gebe değil. Gebe olmayanları misal onları sevkiyatını veriyor. Eğer gebe olan hayvanların sevkiyatını vermiyor. Onları indiriyor.
Onlar orada kalıyor.
Onlar orada kalıyor. Yani bunlar sevkiyata gelmeden, buraya gelmeden önce ilk önce cihazla kontrol ediliyorlar.
Evet abi.
Evet. Şu tür hayvanlarımız var.
Peki abi bunların fiyat aralığı nedir?
Şimdi şöyle fiyat aralığı misal diyelim en küçükten başlasak en büyüğüne kadar. En küçükten 35'ten başlıyor 60'a kadar diyelim.
Evet, 35 ile 60 arası.
Pazarlık paylarımız da tabii var illaki. Misal şu diye göstereyim. Misal biz buna 50 diyoruz. Pazarlık payımız yine var. Yani gelen müşterilerimizin başımız gözümüz üstünde yeri de var. Alana da saygımız var, almayana da saygımız var. Herkese de teşekkür ediyorum.
Peki bu düveler kaç aydır veya kaç yıldır sizde abi?
Biz bu düğeleri geçen sene kurbandan döndüğümüzde biz o zaman almıştık. Öyle besledik. Bazıları bizim ineklerimizin yavrusu. 2 yıldır besliyoruz.
Evet.
Buraya getirdik. Bazıları da yani yakın akrabalardan almışlarımız var.
Yani
Yani bütün hayvanlar sizden gelme, geçmişini biliyorsunuz abim.
tabii. Aynen.
Hayvanların kapak durumu nedir abi?
Hepsi de açmış. Bizim hayvanlarımızda kapaksız malımız yok bizim. Biz kapaksız mal da satmıyoruz.
Kapak sorun olmaz.
Aynen.
Gebelik riski yoktur. Yani gönül rahatlığıyla müşteri gelip alabilir abi.
Hayır, hiçbir garantisini de verebiliyorum. Tabii.
Fiyat aralığımız 35 ile 60 mı dedik abi?
Aynen 35 ile 60 pazarlık paylarımız da mümkündür.
Pazarlık payı yapılır.
Yapılır tabii.
Kardeşim bir telefon numarası rica etsek.
534 363 20 15.
Teşekkür ettim.
Rica ederim.
Hayırlı bereketli akşamların olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Hepsine buradan selam gönderiyorum. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet değerli dostlar. Bu pazarda her bütçeye uygun mal bulunur. Mallar da kaliteli mallardır. Söylememe gerek yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ve bir o kadar da hijyeniktir. Hastalık söz konusu değildir. Abilerimiz baya bir duyarlı hastalık konusunda. Hayvanların altındaki kireçten belli oluyor. Irklar genelde simental ırklardır abi. Abi fiyatlar 85'ten başlayıp 120'ye kadar var dedi. Kendisi de hemen arkamda konuşmak istemedi değerli dostlar. Maşallah. Çadırların boyları arkadaşlar 50 metreyi buluyor. Selamünaleyküm abim.
Aleyküm selam benim babam.
Eyvallah. Hayırlı bereketli pazarların olsun. Hoş geldin abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Şöyle bir tabela çekelim abi.
Çek babacığım.
Kars'tan mı geldin abi?
Kars Selim.
Selimiye'den geldin. Selim'den geldin.
Evet baba.
Hoş geldin abi. Mallar yaylı malı o zaman.
Hoş bulduk. Yaylımdır baba. Yayladan indi Allah Ekber dağlarında.
Danalarımız var, düvelerimiz var abi.
Var baba.
Abim fiyat aralığımız nedir?
Baba 40 liradan başlıyor 100 liraya kadar çıkıyor.
40 liradan başlıyor 100 liraya kadar çıkıyor diyorsun.
Ha. Doğrudur. Doğrudur.
Abim 40 liralık danamız ve düvemiz kaç kilo gelir abi?
Karkas geleceğin kilo 110-120 kilo baba.
110-120 kilo.
Evet abicim.
Abi verdiğim bilgiler için teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim kardeşim benim.
Sağlıkla kal. İnşallah bir daha geliriz.
Karslı Koçeko yayınla.
İnşallah bir daha geliriz abi. Uzun uzun konuşuruz.
Başım üstüne. He. Karslı Koçeko yayınla. Her yerde yayınlanıyor, sen de yayınla.
Her yerde mi yayınlanıyor?
Her yerde yayınlanıyor.
Kimler yayınlıyor abi?
He?
Kimler?
Karslı Koçeko her gittiği pazarda çıkar.
Çıkar mı?
Çıkar.
İnşallah bundan sonra bizde de çıkar.
İnşallah.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun, hayırlı akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar kardeşim benim.
Evet, yine Kars arkadaşlar. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Selim'den geldiniz herhalde.
Selim'den geldik abi. Kars Selim.
Abim neler getirdik?
Valla dana var, düve var.
Dana var, düve var. Kaç dana kaç düve abi?
Ya 60'a da var düve, 40'a da var, 55'e de var, 50'ye de var. Yani o da kişiye kalmış bir şey.
Her bütçeye göre var diyorsun.
Danalar da her bütçeye var yani. Yeter ki şey olsun.
Köşedeki yazı Selimliyiz.
Oo, Selimliyiz. Yazı ben göremedim abi onu.
Selimliyiz.
Abi peki fiyat aralığımız nedir?
Fiyat aralıkları işte 60, 65, 50, 45 değişiyor. Nasıl hayvan istediğine bağlı. 70, 150'ye bile hayvanımız var.
Hayvanlarda gebelik riski yok.
Yok yok. Hepsi veteriner kontrolünde gelmiş.
Kapakları attık.
Tabii. Veteriner kontrolünden gelir ve hepsinin pasaportu vardır, kimliği vardır. Nasıl bir insanın kimliği varsa hayvan da kimliği var.
Teşekkür ettik abi verdiğin bilgilerden dolayı.
O pasaport numarasında yapılan iğneler hepsi yazıyordur.
Bütün yapılmış olan aşıları, hayvanın bütün geçmişi oradadır.
Tabii. Bütün hepsi yazıyor, hepsi.
İnsanların kimliği gibi arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynı e-nabız nasılsa bunda e-nabızı pasaportu kimliği üzerindedir.
Aynen. Abi verdiğin bilgiler için teşekkür ettik. Kusura bakma zaman aldım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol kardeşim.
Hakkını helal et.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak abi.
Teşekkür.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.